Bursaspor'da bugünden herkese mutlu günler sayın seyirciler. Bursaspor Antalya kampında ikinci günün akşam antrenmanını, ikinci günün ikinci antrenmanını gerçekleştiriyor. Bizler de Bursaspor'da bugün ailesi olarak hemen takımın kamp yaptığı otele geldik. Antalya'dayız. Takımı yerinde takip ediyoruz. Son gelişmelerden sonra takımın üstünde nasıl bir durum var? Buradaki gelişmeleri size an ve an değerli Barış Yalım'la birlikte aktaracağız. Ee, şu anda öne çıkan bazı detaylar var ve ben hemen Barış Yalım'ı e, programa almak istiyorum.
Oktay kolay gelsin.
Hemen abi, dün akşam bir e, oldukça etkili bir hareket, hareketli gece yaşandı.
Hareketli, hareketli bir gece yaşandı.
E, ve şu anda da Antalya'dayız. Takım çalışmalarını sürdürüyor. E, neler söylemek istersin?
Ee, şu anda Deniz Hoca da arkamızdan geçiyor. Ee, Deniz Hoca'ya selamlarımızı iletelim.
<laughs> Selam.
Ee, Deniz Kolgu burada, Tamer Tuna burada. Saha içinde hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sorun yok. Takım çalışmalarına devam ediyor. Ee, şununla ilgili bilgi verelim. Batuhan Kör burada.
Kerem Şen, Şen burada.
Kerem Şen burada. Akolase yok.
Yok.
Bunları son dakika bilgisi olarak izleyenlerimize aktaralım. Ee, soğuk bir hava var. Güneşli bir hava ama soğuk bir hava var.
Aa, soğuk.
Isırıyor.
Evet.
Ee, tabii ki şu anda Bursaspor ikinci Başkanı Emin Adanur'un, Genel Menajer e, Uygar Küleşoğlu'nun istifalarıyla Bursaspor camiasında neler yaşandığı çok merak ediliyor. Tabii ki Hayrettin Gülgüler'in, Başkan Hayrettin Gülgüler'in henüz daha sessiz kalması, gözlerin ona çevrilmesi devam edecek, tamam mı diyecek. E, Emin Adanur'la birlikte yola çıktılar dedik dün. E, nasıl bir e, reaksiyon verecek hala merak ediyoruz.
Evet.
Kendisinden bir açıklama gelmedi. Hastaneye kaldırıldığı bilgisini aldık dün e, rahatsızlığı sebebiyle.
Evet.
Şimdi ben Deniz Kolgu az önce arkamızdan geçti. Kendisi e, telefon trafiğinde neler yaşanıyor, neler oluyor ondan tüm bilgileri zaten aldık dün canlı yayında.
Evet. Dün canlı yayınımıza bağlandı ve takımın başındayız dedi abi.
Gece geç saatlerde. E,
Gerçekten oldukça önemliydi.
şu an için takım başında izledi.
Çünkü evet, şu an için
Ama onlar da şu anda ne oluyor, ne bitiyor, plan program nedir bilmiyorlar.
evet.
Transfer tahtası açılacak mı, açılmayacak mı? Transfer yapılacak mı, yapılmayacak mı? E, gelir nedir, gider nedir? Bursaspor'un parası var mı, yok mu? Bunlar da çok ciddi sorular. Tabii ki Bursaspor'un e, böylesine bir kaos ortamında takıma nasıl yansıyacağı çok önemli. Batuhan Kör geldi. E, kendisiyle, kendisiyle bir görüşmemiz oldu.
Kerem Şen burada.
Kısa bir görüşmemiz. Hayırlı olsun dedik.
Evet.
Yani moralinin e, yüksek olduğunu söyleyemeyiz. Morali sanki böyle biraz düşük gibi geldi bize.
Sebep olarak ne, neden etkilenmiş olabilir abi Batuhan?
Ya Oktay, etkilenmemesi mümkün değil. yirmi yaşındaki çocuklardan bahsediyoruz Oktay yani. yirmi yaşında. Ben yirmi yaşındayken bakkal annem zor gönderiyordu beni. Yani akşam saatinde göndermiyordu. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bu e, genç futbolcuların nasıl bir e, Moral, motivasyonu nasıl yükselir, nasıl düşer, neyden etkilenir, neyden etkilenmez bunları bilemiyoruz. Şimdi tabii ki e, Trabzon büyük bir camiadan büyük bir camiaya gitti.
Yani, yani şampiyon.
Şampiyon bir camiadan şampiyon bir camiaya gitti.
Evet.
Kendisi zaten Trabzonluydu. Kendisinin Trabzonluyum ve Trabzonsporluyum açıklamasından sonra büyük bir tepkiler aldı.
Açıklaması. Te- tepki oldu.
Belki o aldığı mesajlardan dolayı morali bozuk.
Zaten duygusu bozuk. Evet.
Şimdi burada üç dört ay boyunca e, kiralık olarak forma giyecek. E, Kerem Şen'le birlikte forma giyecek. E tabii Taha Altı kardeşi bugün Trabzon'a gitti. Trabzon'da özel röportajlar verdi. E, Haber altmış bir kanalında zannediyorum. Yani orada da Taha Altı kardeş mesela Bursaspor'dan bahsederken, e, Kerem Şen Bursaspor'dan bahsederken Batuhan Kör'ün Bursaspor'dan bahsetmemesi taraftarı camiaya biraz üzdü.
O da evet. Evet. Evet.
Şimdi burada e, antrenmanda biraz morali motivasyon düşük gibi gözüküyor. Şimdi takımda bir sıkıntı yok Oktay. Onu belirtelim. Akolasyo yok.
Akolatso yok. Bunu Tim Mataz yok.
Akolasya'da Tim Matavzo yok.
Ee, Ofosu burada.
E, Ofosu var.
Ofosu burada.
Mesela yani Tim Matavzo Akolasyo ile yolları ayrılacak.
Tim...
Şu anda ta- takım çalışmaları devam ediyor. Tamer Tuna'nın yönetiminde bir sıkıntı yok. Deniz Kolgun'da telefonda görüşmeler yaptığını izleyenlerimize az önce arkamızdan geçerken söyledik.
Evet.
Tekrar şeye gelecek olursak, e, biz zaten genelde burada hem kamp günlüğünü neler yaşanıyor hem de Bursaspor camiasında neler yaşanıyor.
Evet.
Bunların bilgisini sizlere hem sabah hem akşam şekilde vereceğiz. Tabii ki son dakika yayınlarımız da her an olabilir. Gece bir buçukta da yayına gelebiliriz.
Evet.
Sabah beşte de yayına girebiliriz.
Evet.
E, bununla ilgili tüm detayları zaten izleyenlerimiz bunları biliyor. E, genel anlamda Hayrettin Gülgüler'in henüz açıklama yapmaması, Divan Başkanı Galip Sakter'in bir görüşmesi olacaktı. Henüz belki olmadı, belki şu anda oluyor. <coughs> Özür diliyorum. Ee, Belediye Başkanı e, Ali Nur Aktaş'la da Hayrettin Gülgüler'in bir görüşmesi olacağı kulağımıza geldi. Oldu mu olmadı mı henüz kendisiyle bilgi alamıyoruz. Dün Hayrettin Başkanı biz e, canlı yayına bağlayacaktık ama kendisi hastanede olduğundan dolayı bağlanamadı.
Evet.
Demek ki rahatsızlığı çok önemli değil ki bugünkü görüşmelerde birebir görüşmeler yapabiliyor.
Evet.
E, herkesin merak ettiği konu olağanüstü genel kurul olacak mı? Bu çok önemli.
Bununla, ala- bununla alakalı sanırım e, Emre, e, Olay Gazetesi çalışan Emre Kurtbay bir Hayrettin Gülgüler'le röportaj gerçekleştirmiş. E, ka- yani kongrenin sezon sonunda olacağını sanırım e, o röportajdan gerçekleştirmiş. Emre'nin yapmış olduğu özel röportajda bu bilgiyi vermiş Emre.
Evet.
E, sanırım şu anda yönetim devam edecek ve sezon sonunda da kongreye gidecek gibi duruyor abi. Şu anlık.
Şimdi yani Emre'nin yaptığı haber bu şekilde olabilir. Hayrettin Başkan eğer bunları söylediyse e, devam edecektir. Ama devam etmesi iyi mi kötü mü bunu bilmiyoruz. Etmemesi kötü, etse de kötü gibi duruyor.
Evet.
Şimdi insanlar e, Emin Adanur'un şahsına karşı mı bir tepki gösteriyordu? Aa, Emin Adanur gitti o zaman çok rahatız. Bundan sonra şov var. Bursaspor şaha kalkacak inşallah.
Evet.
Bu muydu yani konu? Zaten Hayrettin Başkan başkanlık koltuğunda Hayrettin, Emin, e, Hayrettin Gülgü de oturuyordu. Emin Adanur he ikinci başkan olmuş ya olmamış.
Evet.
Ne fark eder?
Çok haklısın abi.
Yani ne fark eder? Zaten yöneten zaten Emin Adanur'du. Ekip lideri diyorduk ya. Ekip lideri kısmında Hayrettin Gülgüler neresindeydi bu ekip liderliği konusunda?
Aslında
Ekip lideri yardımcısı mıydı yani? Ben anlamadım. Şimdi Hayrettin Gülgüler'in e, bu dakikadan sonra e, nasıl devam edip etmeyeceğiyle alakalı gerçekten bizler merak ediyoruz.
kesinlikle, kesinlikle.
Emre Kurt Bey'in yaptığı haberden bahsettim. Ee, eğer edecekse nasıl edecek? Bursaspor transfer tahtasını açacak mı?
Evet, bunu da
Açacak demiş. Transfer tahtasını, transfer yapacak.
Evet.
E, yani yapılacak da hangi parayla yapacak? Emin Adınur paranın olmadığını söyledi. Hayrettin Başkan bir yerden kaynak mı sağladı mesela? Belediye başkanı da bir görüşme oldu da belediye başkanı mı kaynak sağladı?
Evet, ne oldu?
Ben bilmiyorum. Net açıklama yapması lazım. Bursaspor Kulübü Başkanı Oktay resmi açıklama yapar. Resmi.
Yani internet sitesinden kulübün kanalı.
Ortalıklar yıkılmış. Bursaspor ikinci başkanı istifa etmiş. Bu genel menajer istifa etmiş.
Vermiş, yapmış. Kulüpten tek bir açıklama yok. Tek bir açıklama yok.
Kulüpten tek bir açıklama yok.
Kulüpten tek bir açıklama olmadı dünden beri kulüp yani
Çok ilginç, çok ilginç. Kulüpten tek bir açıklamayı biz Deniz Kolku'ya bağlanarak yaptık.
yaptık. Evet.
Hayrettin Başkanı da bağlayacaktık. Hastanede yatıyordu.
Olduğu için.
Bir anda Hayrettin Başkanı iyileşti.
Evet. Yani
Yani Hayrettin Başkan'ı tebrik ederim. Ee, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim Hayrettin Başkan'a da. E, inşallah bizim yayınımıza da bağlanır. En azından bir bilgi verir. Ee, ben açıkçası ciddi olaylarda biraz ciddi olunmasını taraftarıyım. Espriden uzak duruyorum ciddi olaylarda. E, Hayrettin Başkan'ı da espriden daha çok birazcık e, ciddiyete davet ediyorum bu konularda. İnşallah e, Hayrettin Başkan devam eder. E, Ahmet Başkan devam eder. Mehmet Başkan devam eder. Fark etmez. Bursaspor'u düzlüğe çıkartacak projeleri, gelir kaynakları, e, düşünceleri, yapacakları transferde kimler neler olacak? Bak biz hiç kim geliyor kim gidiyor bilmiyoruz.
Evet.
Biz her seferinde adam eksiliyor burada.
Evet.
Akolase de gitti.
Akolatse de yok şu anda. Görüyoruz. Zaten Tamer Hoca şans vermiyordu son maçlarda. Sadece Menemen Spor ilk geldiği maçta şans verdi.
Vermiyor.
Akolatse de yok.
E niye Akolase'nin olmaması? Şimdi biz e, Akolase kadro dışı kaldı desek yalanlarlar mı acaba Bursaspor Kulübü? Çok severler öyle yalanlamayı yani.
<laughs> Evet, evet.
Bir tek onu, onu becerebiliyorlar bence kulüp içerisindekiler.
Evet, evet.
Ayıptır yani. O yüzden Akolase nerede? Yok. Bu kadar başıboş bir kulüp ben ilk defa görüyorum.
Şu anda
Bak yok, yani futbolcu yok da.
Abi futbolcu yok.
Bursaspor Akolase yok.
Kimseden bir açıklama da yok.
Açıklama da yok. Yani Hayrettin Başkan da yarın öbür gün olmayabilir.
Yani yani Tim Matthäus'un olmadığını basın toplantısında biz e, gazetecilerden öğreniyoruz.
Yani onunla
Yani bizlerden öğreniyor izleyenlerimiz. E, bunun üstüne bir de e, Sayın Emre Dunur'a sormasaydık Tim Matthäus'un yolların ayrılacağını da öğrenmeyecektik. Yani her şey bir silsile gibi gidiyor abi.
Oktay. Vallahi gerçekten e, ben Bursaspor Kulübü'nün bu kadar e, amatörce yönetildiğini ilk defa görüyorum. Bak net söyleyeyim sana. Amatörce yönetildiğini ilk defa görüyorum. E, biz antrenman kampını, e, antrenman sahasını, bak antrenman sahasını taksiyle geliyoruz.
Evet.
E, takım otobüsünü Kurtlar Vadisi'ndeki gibi takip ederek taksici abimiz arabaları kaydırarak falan antrenman sahasını buluyoruz. Antrenman sahasını bize söyleyecek insan yok. Arıyoruz, kimse ulaşamıyoruz. Antrenman sahası nerede? Tamamen tesadüfen bulduk sahayı.
Evet. Evet abi.
Biz de diyoruz ki Bursaspor Kulübü Başkanı Hayrettin Gülgül'e açıklama yapsın. Ya biz antrenman sahasını bulamıyoruz ki. Hayrettin Başkanı nereden bulacağız? Hayrettin Başkan zaten kaybolmuş durumda. Bugün yine ararız. Belki yine sağlık ocağındadır. Biz ne zaman ararsak bir rahatsızlığı var. Allah geçmiş olsun. Sağlıkla alakalı hiçbir şey söylemiyorum. Ama bir açıklama bekliyor camia. Değil mi? Bir açıklama bekliyor.
Evet.
Bir,
Resmi bir açıklama bekleniyor. Başkandan, Bursaspor Başkanı'ndan.
e bir devam Bursaspor Kulübü Başkanı bizim aramamıza gerek yok. Bursaspor Kulübü Başkanı direkt çıkacak. Net açıklamalar yapacak. Resmi açıklamalar yapacak. Diyecek ki kardeşim kongre olmayacak.
Bize, ya İbrahim Yazıcı nere?
Evet.
Şimdi geri kalan başkanlar nere?
Abi bugün, bugün
İbrahim Başkan elini bile kaldırmadı. Tüm Türkiye kaldırıyor, elini kaldırmıyor. Öyle dik duruyor. Affedersiniz ama Hayrettin Başkan, yani birilerine danışmadan da bir karar al bari yani. En azından de ki kongre olacak olmayacak. Ben de kulübün başındayım değilim. Ya bu, bu kararı var birilerine sormadan alalım ya.
kesinlikle. Bugün abi fark ettiysen taksiciyle röportaj yaparken taksici Bursaspor e, muhabiri olduğumuzu öğrenince şunu sordu. Sizde bir başkan vardı e, diye yorumda vardı. Rahmetli oldu. Ben bu sözleri Erzurum'da da duymuştum. Ben bu sözleri gidelim İstanbul'da da taksi.
Ya iki tane isim söyledi.
Evet.
İbrahim Yazıcı da Pablo Martin Batalla dedi.
Yani yani yani
Ya Bursaspor'da isim yapmışlar. Yani tabii Oktay şimdi efsane olmak ayrı. Hani bir reklam vardı ya, efsane ol, gazoz olma efsane ol diye. Yani bu çok açık ve net. E şimdi devam ediliyor mu edilmiyor mu? Transfer olacak mı olmayacak mı? Belirli. Hayrettin Başkan'ı biz de ararız. Hayrettin Başkan'ı seviyoruz. Kendisini e, gerçekten bir abi olarak seviyoruz. Ama başkanlık silsilesinde sıkıntı yaşadığını görüyoruz. E, bakalım neler olacak Oktay? Yani biz beklentimiz yüksek. Nasıl yüksek? Bursaspor Kulübü'nün bir an önce bu on yedinci sıradan yükselmesi. Saha içini konuşan yok.
evet evet kesinlikle.
Biz futbolcu beş altı transfer olacağını düşünürken, beş altı transfer olacağını düşünürken beş, beş, dört beş tane de futbolcu gitti. Şimdi biz Cüneyt Göz'le karşı karşıya geldik.
Abi. Evet, Cüneyt'le de bir
Yan sahada Bandırmaspor var. Cüneyt Göz'le baş başa geldik. Cüneyt Göz'ün de özel e, röportajı diyelim size.
röportajı
Yani böyle yayın olarak değil de konuşmamızı haberleştireceğiz. Güzel ifadeleri var. Cüneyt Göz bile nasıl gittiğini bile anlamamış yani. Gidiş şekliyle alakalı bir sıkıntı yaşıyor yani.
durum vaziyeti onda. Evet, kesinlikle abi.
Yani Bandırmaspor şu an kaçıncı Oktay? Bursaspor kaçıncı?
Ve nerede?
Cüneyt Göz bedavaya gidiyor buraya. Ya Cüneyt Göz'den elli bin euro alamaz mıydın?
Evet.
elli bin euro kaç para yapıyor bugün?
Yani ciddi bir rakam.
altı yüz bin lira, yedi yüz bin lira. elli bin euro verirdin ya, elli bin euro. Yo, biz, bize para çok olduğu için biz ağır vurup parmağı sorduk topçuları da.
Satalım. Kesinlikle abi. Kesinlikle e, izleyenlerimize abi hemen e, futbolcularımızı da gösterelim. O şekilde e, o, o şekilde futbolcularımızı da gösterelim.
Oktay ben bir anda burada boş kaldım, gideyim bari. <laughs>
E, hem futbolcularımızı yakından görmüş olsunlar.
Vallahi Oktay, bak ben şunu söyleyeyim sana. Futbolcular da kafasında soru işareti var. Futbolcuların da şu anda antrenman yaparken bile acaba akşam ne olacak? Acaba beni gönderirler mi? Acaba benim yerime transfer olur mu? Olmaz mı? Ne oluyor? Ne bitiyor? Yeni başkan mı gelecek? Emin Bey gitti. O yani bir sürü, bak bir sürü soru işaretleri dolu.
Soru işaretleriyle dolu abi.
E, futbolcunun bu dakikadan sonra motive, e, motive olması için kafasının rahatlaması gerekiyor. Kafası rahatladığında çok daha iyi performansını sahaya yansıtır. Tim Matavz yok, Akolasa yok. Bu futbolcuların yerine transferler mutlaka ama mutlaka olması gerekiyor. Transfer tahtası yüzde doksan dokuz nokta dokuz açılması gerekiyor. He, transfer tahtası açılır. Bursaspor ee, çok büyük maliyetlerle transferler yapar mı? Hayır, yapamaz. Çünkü Bursaspor'un öyle bir parası yok. Bursaspor'un eski ikinci başkanı Emin Adınur zaten Bursaspor'da paranın olmadığını, bu yüzden futbolcunun satıldığını, kaynak yaratılması gerektiğini, bu işlerin dönmesi için Buna ihtiyaç duyulduğunu söyledi. Taha Altıkardeş'in, e, Kerem Şen'in ve Batuhan Kör'ün Trabzonspor'a gitmesiyle alakalı. Yani gerçekten e, bilmiyorum ama Bursaspor e, Bursaspor e, bu çukurdan çıkması gerekiyor.
Kesinlikle abi.
Hem saha koşulları, yani saha on yedinci, on yedinci sıradasın, hem de şu anda yönetimsel anlamda çok zor günler yaşıyor.
Hemen abi şöyle izleyenlerimize takımın antrenman yapmış olduğu yeri de göstereyim. Yan sahada hemen Bandırmaspor'un olduğunu, çalıştığını aktaralım. Şu anda yeşil beyaz takım çalışmalarını bütün hızıyla sürdürüyor. Kerem Şen ve Batuhan Kör'ün takımla birlikte çalışmalara başladığını da aktaralım. Oldukça dikkat çekici gelişmeler yaşanıyor. Bakalım ilerleyen süreç bize neler gösterecek abi? Nasıl olacak? Neler göreceğiz? Bu konuda da e, merakla bekliyoruz. E, Bursaspor'un son durumu ne olacak? Transferler gelecek mi kampa? Çünkü e, kampta biz transfer bekliyorduk. E, transfer görüşmeleri e, sürdüğünü biliyoruz. Sayın Deniz Kolgu e, anlaştığı, prensipte anlaştığı isimlerin olduğunu söylemişti. Bakalım transfer tahtası içinde iki buçuk milyonluk bir rakam vardı. Emin Adanur'un bahsetmiş olduğu. O rakam ödendikten sonra transfer tahtası açılacak ve Bursaspor e, transferlerine devam edecek, başlayacak. Bizler Bursaspor'da bugün ailesi olarak Bursaspor'un her an yanındayız. Her şekilde yanındayız ve e, bütün detayları, bütün bilgileri, bütün e, durumu buradan özetleyeceğiz abi. Yavaş yavaş e, programı da e, kapatmaya başlayalım. Bizler Bursaspor'da bugün ailesi olarak takımın Antalya kampında neler yaşadığını bütün detaylarıyla sizlere aktaracağız ve aynı zamanda da Bursa kamuoyunda yaşanan bütün gelişmeleri sizlere an ve an aktaracağız. Canlı yayınlarımız, programlarımız her şekilde olacak. Antalya kampından sizlere oldukça bilgilendireceğiz. Neler olacak, neler bitecek. Şu andaki gelişmeleri aktarırsak tekrar ediyorum. Batuhan Kör ve Kerem Şen şu anda antrenmanda. Akolatse'nin burada olmadığını görüyoruz. Bakalım ilerleyen günlerde kimler olacak. Yavaş yavaş e, takımda pas pres çalışmasına geçtiğini görüyoruz. Neler olacak? Bizler Bursaspor'da bugün ailesi olarak bunu aktaracağız. Hayrettin Gülgüler'in açıklamaları olduğu yönünde bilgiler var. Kendisini arayıp daha detaylı e, bilgilendireceğimizi de sizlere söyleyelim. Şu anda Antalya'dan gerçekleştirmiş olduğumuz yayını yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bursaspor'da bugünü takip etmeye devam edin. Bursaspor'a dair pek çok haberi bursaspor'da bugün nokta com'da bulabileceksiniz. Gelişmeler olduğu sürece özel röportajlarla, özel haberlerle buradaki bütün gelişmeleri saha içini sizlere aktaracağız. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.